İki don çöz yaptığınızda, yani donmuş ürünü çözdürdünüz, bir daha dondurma şansınız yok. Hele hele bu tavuksa zaten hiç şansınız yok. İkincisi bizim ev hanımlarının yaptığı hata, 1 kilo tavuk alıyor, 1 kilosunu dondurucuya koyuyor. Ve o lazım olduğunda az bir şey yapacak mesela. O bloğu çıkartıyor, suyun altına tutuyor, eritiyor, bir parça alıyor, tekrar koyuyor. Çok büyük tehlike. Bunun en basit yöntemi, buzdolabı poşetleri var artık. Kaç kişisin evde?
Tabii.
Atıyorum 4 kişisin ya da 3 kişisin. Ne kadar tüketebilirsin? İşte bunu ben 1 kiloyu 4'e böldüğümde her güne bir yemek yapabilirim. Bu ne olur? Bana 4 yemek yapar. O zaman onu 4 eşit parçaya böleceksin. Buzluğuna o şekilde yerleşeceksin. Çünkü buzluktan ne kadar çıkartmak istiyorsan o kadar çıkartacaksın. En sağlıklı olanı bu. İkincisi hata. Şimdi mutfakta suyun altına koyuyorlar, çözülüyor. Oradan çıkartıyorlar, ortamda bırakıyorlar. Ya ortamda bıraksan, suyun altına da bıraksan açık alan bakterisi dediğimiz bir şey çapraz bulaşmayla çok şey bulaşabiliyor.
Ah.
Bunun en güzel yolu, yarının yemeği buzluktaki bir tavuksa akşamdan o tavuğunu çıkartacaksın, artı bölümüne koyacaksın. Sabaha kadar o çözülecek. Sabah çık kalktığında dibindeki suyu döküp bir suya tuttuğunda zaten muhteşem bir şekilde zinciri takip etmiş oluyorsun. Yani o soğuk zincirden kopmamış oluyorsun. Öbür türlü yani ortamda çözdürmek ya da suyun altında çözdürmek çok sağlıklı değil. Ha, mecbur kaldığında ne yapıyorsun? İşte mikrodalgaya defroz yapıyorsun. Orada eritmeye çalışıyorsun. Aslında büyük yanlışlardan biri de o.